Arkadaşlar burası bir zamanlar Gölbaşı'nın en lüks, en sevilen, en beğenilen otoparkı, yeşilliği, çocuk oyun alanıyla Gölbaşı'nın en gözde siteleri Özran siteleriydi. Maalesef altı Şubat depreminden sonra şimdi burası yerle bir oldu. Dümdüz bir alan ve artık burası kurban satış merkezi haline gelmiş durumda. Gördüğünüz gibi Kurban Bayramı öncesi kurbanlıkları buraya getirmişler. Kurban satışı yapılıyor burada. Bir zamanlar neydik, bugün neyiz, yarın kim bilir ne olacağız. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.